Bak Gladstone. Kur'an-ı Kerim yok edilmedikçe Avrupa'ya barış gelmeyecek. Kur'an'ı Müslümanların elinden almalıyız. Bağnazlar ne yapıyor? Aman aman diyorlar. Siz Kur'an'a hiçbir şekilde yaklaşmayın. Kur'an'ı zaten anlamayız diyorlar. Ne yapalım? Assın duvara, orada dursun diyorlar. Kur'an'ın hadise ihtiyacı vardır ama hadisin Kur'an'a ihtiyacı yoktur diyorlar. Dolayısıyla Kur'an'ı elimizden alıyorlar. Yerine hurafe koyuyorlar. Bir ülke yıkmak için müthiş bir sistem.
Peygamberimizin Yüce Allah'a tek şikayeti, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Benim kavmim bu Kuran'ı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktılar diye bildiriyor.
Evet, tek şikayeti o Peygamberimiz. Şimdi İngiliz devleti dersen doğrudan bu dürüst bir itham olmaz. Çünkü İngiliz devletinin içinde %99'u temiz insan oluyor. Bayağı kibar terbiye. %1'lik bir derin devlet vardır. Devleti onlar yönlendirirler. O yüzden biz devlet demiyoruz. Çünkü iftira olur. İngiliz devleti yaptı dersek iftira olur. Ama derin devlet yaptı dersek doğrusunu söylemiş oluruz. Çünkü adam der ki ben böyle bir şey yapmadım der. Doğru, sen bana iftira attın dese haklı olur. İftira atmış olur. Çünkü demiyor o. Derin devlet bunu yapan.